Size bir soru sormak istiyorum. En takdir ettiğiniz insan modeli nasıl olmalı? Yani vay be helal olsun dediğiniz ve örnek aldığınız insan modelini soruyorum. Peki, ben söyleyeyim. Benim en takdir ettiğim insan modeli. Mevki ve işi ne olursa olsun insanlara tepeden bakmayıp sevdiklerine vakit ayıran, arkadaşlarıyla konuşurken kendisi gibi olabilen insandır. Bu tip insanlara vay be helal olsun derim. Çok şükür bu anlamda etrafımda helal olsun diyebileceğim insanlar çoğunlukta. Onlardan biri de bana İstanbul'dan Onur ben de sana bu yazıda eşlik edeyim, sesimle kelimelere can verip engelleri kaldırayım dedi. Şimdi bu yazıyı Bolu'dan Onur yazıyor, İstanbul'dan avukat Seda Arslan okuyor. Bakalım sesi nasıl? Muzurluk değil mi? Kontrol bendeyken bir şarkı sözü yazayım. Eyvah! Daha dün annemizin. <laughs> Şaka şaka. Seda'yı güldürmek için yaptım ve güldüm Onurcuğum. Teşekkür ederim. Şaka bir yana arkadaşlar, Seda gerçekten benim en iyi arkadaşlarımdan biridir. Yani onun gözlerine baktığımda rahatsız olmam. Bana devamlı engelli olmadığımı hissettirir. Bunu yapan birkaç arkadaşım daha var. Beni anlayan ve sen engelliysen hepimiz engelliyiz diyen. Beni çok iyi tanıdıkları için bana verecekleri en büyük hediyenin yanıma beş dakika uğrayıp veya bir şekilde arayıp merhaba demek olduğunu bilen arkadaşlara sahibim. Bakın Seda ile bizim arkadaşlığımız herkese örnek olacak kadar güzeldir. O yüzden anlatmak istiyorum. Örneğin bilgisayarın başında otururken sosyal paylaşım sitelerinde Seda sevdiğim bir şarkı paylaştıysa ve ben de onu gördüysem hemen canım arkadaşım bu dansı bana lütfeder misin derim. O da hiç şaşırmaz ve yadırgamaz. Zevkle canım arkadaşım der. Evet, belki bu gerçek bir dans değildir ama inanın daha özeldir. O anda ikimizin de canı ne kadar sıkkın olursa olsun gülümseriz. Zaten önemli olan da bu değil mi? Bakın sadece şu anlattığım diyalog bile benim gibi insanlar için çok değerli ve kıymetlidir. Hele gülmek, güldürmek ve sevdiğimiz arkadaşlarla bir şeyler paylaşmak, yapmak benim gibi insanlar için paha biçilemeyecek bir şeydir.
Çünkü somurtarak, kabuğumuza çekilerek hayattaki hiçbir şeyi halledemeyiz. İşte bu yüzden ben ve arkadaşlarım engel tanımıyoruz. Ben Bolu'dan İstanbul'daki bir arkadaşımı dansa kaldırabiliyorsam hiç kimse bana engelli demesin. Şunu da hiç kimse unutmasın. Esas engel beyinlerdedir. Ve beyinlerdeki engeli kaldırmamızda sorunların büyük bir bölümünü çözeriz. Sevgiler Onurcuğum. Bana bu zevki tattırdığın için çok teşekkür ederim.